Kuşadası'nın aynı zamanda ülkemizin aydınlık yüzleri, hepinizi Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı adına ve Davut Cenabi adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki yan yanayız, iyi ki omuz omuzayız. Mayıs ayı biz canlar için, bu ülkenin aydınlık insanları için çok önemli bir ay. Hem hüznün, hem sevginin, hem üzüntülerin yaşadığı bir ay. Çünkü bir Mayıs işçi, emekçi dayanışma günü, emek özgürlük günü. Onun için bir Mayıs'ta alanları doldurduk. Demokratik tepkilerimizi haykırdık, taleplerimizi söyledik. altı Mayıs biz demokratların, devrimcilerin unutmadığı, unutmayacağı bir gün. Çünkü yaşasın tam bağımsızlık Türkiye mücadelesi, kahrolsun emperyalizm diyen, yaşasın hakların, Türk ve Kürt haklarının kardeşliği diyen Deniz Gezmiş'in, Hüseyin İnan'ın, Yusuf Aslan'ın korkmadan, direnerek idam sehpalarına kendi tekmelerini vurdukları gün yine onları da anacağız, unutmayacağız. Biliyoruz ki onların hayalini kurduğu bir ülke yakın dostlar. Bu mücadeleyi onlardan devraldık, mücadeleyi sürdüreceğiz. Yine bugün Hıdrellez, bütün şenliklerin, umutların, hayallerin konuşulduğu, dileklerin tutulduğu bir gün. Diyoruz ki yine Hıdrellez için tutulan tüm dilekler kabul ola, makbul ola diyelim dostlar. on dokuz Mayıs, ülkemizin karanlık bulutları çöktüğü, emperyalizmin bütün ülkeyi işgal altında tuttuğu bir ülkede bir Mustafa Kemal Samsun'da bu ülkenin kurtuluşu için, bu ülkenin bağımsızlığı için çıkan Mustafa Kemal ve o günkü o tarihi de unutmayacağız. Asla unutmayacağız.
Efendim küçük bir anonsumuz var. C H P Milletvekili Hüseyin Yıldız.
sekiz gün sonra on dördünde e, Gerçek ve güzel bir baharı yirmi yıl sonra Türkiye'de yeniden kuracağız. O baharın özlemiyle sarıldık, kucaklaştık. Çok keyifli bir yer. Herkese, gelene, katılana, bu coşkuyu paylaşana, bu organizasyonu düzenleyenlere hepsine çok teşekkür ediyorum. Türkiye uzun zamandan bu yana gerilim ve sıkıntıların içerisinde yaşadı. Ne yazık ki çok kötü, yaralayıcı dili kullananlar var. Bir de kucaklayıcı dili kullananlar var. Burası kucaklayıcı dili kullananların olduğu yer. Bütün Türkiye'de inşallah on dört Mayıs'tan sonra bu kucaklayıcı dili hakim kılacağız. Yine bahar gelecek.